Aslı Aydın.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
Ama gidiyormuşuz ya.
Ben hareket etmeye çalışıyoruz sanıyorum. Günaydın, kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. <laughs> Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanka 5 videodur da aynı girişi yapıyorum ama hakikaten de hoş geldiniz.
Hiçbir şey olmaz. Hakikaten de hoş geldiniz. Sessiz konuşuyorum, inşallah anlaşılıyordur. Etrafımızda kimse yok, sesli konuşabilirim. Sabahın köründe Aslı'yla yine şafak operasyonuna hazırlandık. 5'te, pardon kaçta çıktık evden? 6'da evden çıktık. İstanbul'a gidiyoruz. 2 gün, yani 2 gün değil bugün. Yarın sabah döneceğiz. Bir günlük bir işimiz var. Benim birkaç toplantı falan var. Onlara gideceğiz. Ve siz tabii ki de bizimlesiniz. Neler hissediyorsun Aslı Aydın?
Çok kötüyüm. <laughs> Aşırı kötüyüm.
Neden? Neden?
Aşırı. Uykusuzum. Hiç uyumadım.
Uyusaydın kim tuttu seni?
Benim normal uyuduğum saatte uyandı arkadaşlar. Uyandık yani. Çok zordu benim için. O yüzden uyuyamadım. Uyuduğum saatte uyanmam lazım olduğu için. <laughs> Beynim de donuk.
Ben 4 saatlik uykuyla duruyorum. Aslı Aydın da yarım saat falan uyumuş bir salak olduğu için. Gidiyoruz şimdi. Eve gider gitmez uyumak gibi bir planımız var. Yersubacı'ya gidiyoruz. Bilmiyorum.
Her sıvıcı, her sıvıcı, bekle bizi kurbacı. <laughs>
Bir de diyor ki hiç uyumadım, enerjim yok. Enerjisinin olmadığı hali.
Enerji gelir şimdi.
Bende bile daha az.
Enerji gelir. <laughs>
<laughs> Ne?
Enerji diyorum gelir uykusuzlukta. Enerji böyle tavan yapıyor da sonra ölüyorsun ya.
Evet.
Öyle olur büyük ihtimalle orada.
Bu önemli açıklama için Aslı Aydın'a teşekkür ediyoruz. Neyse gidiyoruz işte şimdi. Yolda biraz kestirmece mi?
Evet tabii canım.
Yolda biraz bayağı kestirmece.
Biz iki cahil olduğumuz için yani hareket etmeye çalışıyoruz zannediyorum. Meğer gidiyormuşuz arkadaşlar.
Bir saat falan yolumuz var zaten.
Vay bak.
Fıt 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 hemen gideceğiz. Şimdi bir kahve içelim, ayılalım.
Bizim Orhan Gazi'den daha yakın ya. İstanbul yarım saat. <laughs> İstanbul'un köyünden de görünüyor bu.
Köylü.
<laughs> Saçmaladım ya.
Ne? Aslı Aydın çok uykusuz. Öncelikle göz altları için ve salak saçma konuşmaları için hepinizden özür dileriz. <laughs> Şimdi sinirlendi valla.
Gidiyorum ben. İyi geceler.
De. <laughs> Sana da iyi uykular Aslı Aydın.
Uyku vakti.
Ben de tek başıma burada hayatı sorgulayacağım. Gideceğim, kahve içeceğim. Ayıldıktan sonra görüşürüz.
The storms we Chase are leading us, and love.
Biz iniş yaptık. Dünyanın en zor ve en kısa yolculuğuydu ama yani gereksiz bir şekilde çok uzun sürdü. Yoruldum, yaşlandım yolda. Bakın Aslı Aydın'a dertten ve kederden boyu 5 santim daha küçüldü. <laughs> Şimdi bir taksiye bineceğiz hemen. Taksi çağıracağız. Sonra da hop yer sulara gideceğiz. Gidelim. Sabah sabah o kadar çekilmiyor ve o kadar enerjimiz olmuyor ki. Bir an önce kendimi taksiye atmak istiyorum.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on.
Dostlar yine Sırat Köprüsü gibi olan malum bayıra giriş yapıldı.
Yapıldı.
Bu sefer valiz küçük, <laughs> farkındaysanız Aslı Aydın'a kiteledim. Gerçekten hayatımda benim şu bayır kadar zorlayan bir bayır daha yok. Şimdi markete gideceğiz. Kahvaltılık bir şeyler. Bakayım.
Vallahi gelemiyorum ben.
Ver bana ver. Ver istiyorsan. Ver dostum.
Şunu al ya.
Bayağı ağır şeyler veriyorsun ama bana.
Geri geri çıkıyorum ben.
Yorma beni böyle. Markete gideceğiz, kahvaltılık bir şeyler alacağız. Sonrasında da kahvaltı edeceğiz. Tahmin edersiniz ki yine çok açım.
Ay çok yaşa abla. <laughs> Çok yaşa. Teşekkür ederiz. <laughs> Sinem'e verdim valizi. Ay bir gram takatim yok, çıkamıyorum.
Devrileceksin aşağı.
<laughs> Teyze bak ya. <laughs> Kamerayı gördü ya.
Şunu alayım mı?
Kepekli ekmek.
Evet.
Al kanka. Peynir falan.
Ah evet. Bu ne? Bunu tost makinesine bassak Aslı.
Ay cheddar var içindeki, net güzeldir.
Evet.
Ama o soğuk sandviç kanka.
Ama ısıtırsak sıcak olur.
<laughs> Doğru.
Ne alacağımı da bilmiyorum. Beynim duruyor, sadece bakışıyoruz peynirlerle.
Ben konuşamıyorum bile, sen düşün halimi.
Misket peynir alayım bari, kafi hadi.
Hadi gidelim.
Gidelim. Dostlarım ben nasıl bir YouTuber'ım ki sizi en son İstanbul'a götürdüm, sonra Bursa'da açtım. Ne yaptık biz, niye böyle bir günlük gittik?
Deniz nasıldı? Denizi gezdik işte.
<laughs> Sizi feribota bindirdim ve bu kadar yani. Şu anda Bursa'ya geri geldik. Neden? Çünkü bir günlük bir işimiz vardı ve çok yoğunduk. Telefonu asla elime alamadım ve biz geri Bursa'ya geldik.
Uykusuzluk.
İstanbul'da yer suyu bile göstermedim size. Puh bana gerçekten.
Gerçekten. Hadi bacı gidelim, ben bugün de uykusuzum.
Hadi gidelim. Ne yapalım biliyor musunuz? Sizi bir 10 dakikalığına İstanbul'a götürmüş olayım. Sonrasında da Bursa. Bugün çekelim, günlük bir vlog olsun.
Yarı bindi oldu ya.
Bugün bizimle olun. Hocam oradan bir indi bindi.
Hissettiniz mi? İndi bindi.
Hissettiler diye düşünüyorum.
İndi bindi ücreti 13 TL. İBAN numarasını aşağıya bırakıyorum.
<laughs> Aslı'ya atarsınız. Neyse şimdi bir eve gideceğiz işte. Sonrasında da ne yaparız biliyor musunuz? Günlük vlog tarzında ilerleriz. Bugün yani bizimlesiniz. Hay. Biz bir gidelim, arabamızı park ettik. Onu çıkartalım. Sonra açacağım sizi. Bu sefer açacağım, yemin ederim. Artık sizi çantamda ya da cebimde unutmayacağıma yemin edebilirim. Aslı ben altıma işeceğim galiba.
Diğerini kapat cüzdanını. Koy cüzdanını yerine. Çantanın içine koy cüzdanını.
Tamam abla, ne kızıyorsun? <laughs> Neden azar yiyorum lan durduk yere?
Heh, getir şimdi ellerini.
Bismillahirrahmanirrahim.
3 kere ağzına, 3 kere burnuna.
Allah belanı versin. Gerizekalı. Göz Aslı yapma ya. Hacı miskin gibi kokacaksın. Kolonya sıktı üzerine.
<laughs> Çok sıcak.
Aslı bir şey soracağım. Buradan nasıl geçeceğiz? Tellerin üzerinden mi atlayacağız?
Ben seni kucağıma alayım seni.
Mudanya'dayız dostlarım. Evimize yarım saat var. Yarım saat yol gideceğiz. Yürüyebiliriz.
<laughs>
Sonrasında da kahvaltı böyle bir ettik. Yarım yamalak ettik. Ben çok yemedim. Aç mısın?
Ya benim açlığım var biraz ama midem yanıyor.
Midem çok ağrıyor benim. Midem yanıyor. Hani böyle sabahları işe ya da okula giderken sokakta seyyar ya da pastaneden poğaça alırsınız ya, bol yağlı da mideniz yanar.
Ha?
Öyle bir yanma var. Poğaça yedim mi yemedim.
Benim. Sen bir de aynen börek falan da yemedin.
Evet. Sen yine geçiş çekmeye mi çalıştın tık sesi?
Merhaba.
Ya bak ya, şuna bak, bir hafta önce içtiğim Nesquik. Burada kedi maması.
Pisliksin sen. Pislik.
Pislik değil, pislik değilim.
Pislik. Südüklüsün sen. <laughs>
Sürekli deme abla.
Siynem sabahtan beri kayboldum dünya arkadaşlar. Hep de yanımdaydı ama.
Çok güzel şarkı.
<laughs>
Dünden beri her şey kafamı karıştırır benim. Sevme şeklinde hata var gibi bebeğim, ben sensiz kayboldum.
Geçenki videomuzu beğendiniz mi dostlar? Ormanda Sinem'le bir şeyler çektik.
Beğendiler, beğendiler, ben biliyorum.
Yorumların hepsini okudum. Hepsini beğendim.
Ben de okudum. Aa, nereden çıkıyoruz lan?
Okudu. Kanalının
Çıkış nerede lan?
bir yerde tabela vardı çıkış. Aha çıkış yazıyor.
Kayıp ettim.
Buradan döneceksin.
Sağ ol, teşekkür ederim yön bilgisi.
Dön.
Aa, burası değil salak.
Böyle gideceksin.
Burası değil. Vay, sen yön bilgisi ne kadar geniş bir kadınsın.
<laughs> Bilirim. Sürerim ben.
Kemerini tak önce.
Bilirim ben. Of. Şey yedim şu an. Sizi şöyle bacak arama koyayım.
Bak.
<laughs> Ay buradan da güzelmiş. İyi dostlar.
Burası ne amına koyayım? Nasıl çıkacağız ya?
<laughs>
Dönemedim de. 1 liramız var evet.
Şurada ver. Yüzün görünüyor.
Görünsün. Ha, görünmüyor. Nurdan nurdan. Teşekkürler. Fazla nurlu bir insan olduğum için şunu bir ağzını bağla.
Biz sülalecek öyleyiz. Nurlu bir insan.
Gerçekten öyle.
Nurluyuzdur.
Nurum yüzümden akıyor. Buradan dönüş yokmuş. Nurdan yüzümüz parlıyor melek olduğumuz için. Dur aşkım.
Melake.
Kolunu sabit tutamıyor karı ya.
Oldu mu? Ağrıyor oğlum. Şu an buradan ağrıyor.
Kendi vücudunu özgür hir iradesiyle hir.
Özgür ve hür iradesiyle tutamıyor.
Şu an 5 dakikadır böyle tutuyorum kanka.
Ben hep tutuyorum, alışacaksın.
Gaz yaptım.
YouTuber olmak bu. Bu Aslı'nın dişi yok, hatırlatayım bu arada.
<laughs> Sus.
Olursa bir sponsor.
Biz şimdi bir konuma bakalım da. Benim telefonum 5 dakikada bir şarjı bitiyor.
<laughs> Varsa bir telefon sponsoru.
<laughs> Varsa bir telefon sponsor beklerim falan.
<laughs>
Tövbe Allah. Hiç istemem öyle şeyler. Memnunum. Zaten kendime detoks yapacağım. Telefon kullanmama detoksu.
Aa, nedendir?
Bunu gidince yapacağım.
Neden?
Bilmiyorum, öyle istedim. Çok bakıyorum.
Kayboldum, kayboldum. Konuma bak, kayboldum.
Neyse hadi. Biz bir konuma bakalım.
Dostlar, dostlar. <laughs> Çok yöresel bir giriş yaptım dost. Aslı soyunuyor mu arabada? Ben mi yanlış görüyorum?
Soyunacağım rating.
Rating için soyundu derler. Benim yuvam olan Sur yapıya geldik. Neden diye <laughs> soracak olursanız. Mango tarafından dolandırıldım. Videomun başlığını buldum. Adi Mango beni dolandırdı falan. Ay otoparkta.
Kanka mango deme. Reklam falan gelirse nar deme.
Nango. <laughs> Neyse, velhasıl kelam. Bir tane pantolon almıştım. Ben onu değiştirmek istedim. Trendyol'dan almıştım ama hazır AVM'deyim. Pantolon da yanımda diye Trendyol'la iade etmeyeyim dedim. Pantolonun yanında değil, verdim ya pantolonu. Neyse dur anlatayım insanlara.
Dinleyin insanlar.
Bekle.
Durdurdun mu kamerayı?
G2. Şunu şöyle yapalım.
Foto. <laughs>
Unutursak. Bu. Pantolonu aldım. Pantolon bana küçük geldi. Bayağı dar geldi. Ondan sonra Trendyol'dan almıştım. Dedim ki ben bunu değiştireyim. Trendyol'dan alınan şeyler mağazada iade edilmiyormuş. Ben de üşendim kargoya verip değiştirmeye. Hazır mağazaya gelmişken mağazada değiştireyim dedim. Değiştirilmiyormuş ama bunu bana söylemediler. Aldılar, para iadesi yapılmadı. Pantolon yok. Hayt. Şimdi gideceğiz. Onu değiştireceğiz. Sonra da artık bir eve gidelim. Gelmişken de bir coffee içelim. Gel al servisi hala var ya. O şekilde alalım. Şu an ışık nasıl, beni görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Aslı hadi beni takip et. Geldik. Gidelim.
G kaçtı?
Bu arada bana mesaj atıyorsunuz evde anneme, sevgilime, herkese. Aslı diye bir arkadaşım yok ama sevgililerine falan onlar diyor.
Sevgilime mi? Ha.
Gerizekalı, benim sevgilim yok. Şey yapıyorlarmış annelerine, sevgililerine. Aslı diye arkadaşları falan yokmuş ama cidalım Aslı diyorlarmış. Çok tatlısınız. Hadi cidalım o zaman dostlarım.
Gerçekten çok tatlı. Ya ben az önce yanlış anladım. Kalp krizi geçirecektim.
Sevgilime dediğim için mi?
Sevgilime dedim.
Saçmalama, benim sevgilim yok ve olamaz.
Aynen sevgilim.
Sevgiliye karşıyız.
Sevgiliye hayır.
<laughs> Efendim?
Sevgiliye hayır.
Aynen öyle, Aslı kariyer yapıyor ama iş yok. <laughs> Neyse bu arada AVM'de video çekmekten nefret ediyorum. Çünkü her insan yabani gibi bakıyor. Önce bir mangoya gidelim. Ama geri vermezlerse saldırıyor muyuz?
Saldırıyoruz canlarına.
Ne yapacaksın? Hangi kalkanını kullanacaksın?
Canlarına. Bileğimin kuvvetini kullanacağım.
Saldıralım canlar. <laughs> Tek yumrukla bayıltma challenge yapacak Aslı. Şaka.
Rovaşata deneyeceğim suratlarında.
Rövaşata olduğuna emin misin? Şata. Neyse artık utanmam ve arlanmam kalmadı.
Neyse şaka da hayır bu arada.
Aynen öyle. Artık utanma ve arlanmam yok. Bakan insanlardan umurumda değiller.
Baksınlar hiç mi YouTuber görmediniz kardeşim? Sadece sorun ne biliyor musun? Arka kamerayla çekiyorum ve böyle tutuyorum ya, arkadan insanlar beni izleyebiliyor.
Hı hı.
<laughs> Hem ekrandan hem de buradan.
Çift taraf.
Aynen, neyse insanlar çıkmasın. Hedef görüldü.
Gördüm ben de.
Dövmeye gider misin?
<laughs> Ne?
Bir dövmeye baskına gider misin onları? Kardeşimin parasını neden aldınız?
Hemen gidiyorum.
Bir takım hesaplar sorulacak dostlarım. Ben bir gideyim değiştireyim. Değiştiremezsem gelir burada. Hep birlikte aynı ağızdan söveriz. Benim 300 liramı yalan ettiniz şerefsizler diye. Giriyorum. <laughs> Aha, Sinem Gültekin'in ve Aslı Aydın'ın yapamayacağı iş var mıdır? Yoktur. Kaporamı aldım. Yani pantolondan an itibariyle kurtuldum sadece. Yani ürünü iade etmiyorlar ya da değiştirmiyorlar. Bedeni yok. Ama şey yapıyorlar, kapora tarzında bir şey veriyorlar. O yüzden kaporayı aldık. Ama şu an vaktim yok. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Bahsedeyim mi Aslı Aydın?
Bahset.
Emlakçı aradı. Ona yetişmeye çalışacağız çünkü taşınıyoruz. Hatta evi size gösteririm ama olur da evi beğenmezsek, olmazsa, taşınmazsak falan hiç yayınlamam, umurumda <laughs> değil. Yani internetten baktığımda benim çok içime sindi. Hatta bayıldım. Umarım olur ve yani bu vlogu zaten yayınladıysam olmuş demektir. Taşınıyoruz demektir. Gösteririm. Boş ev turu yaparız. Birlikte bir gezeriz. O ev olursa eğer birlikte odamı yenileriz. Birlikte ev alışverişine çıkarız, birlikte yerleşiriz, birlikte taşınırız. Her şeyi muhtemelen birlikte yaparız. Ben şimdi koştur koştur oraya gideceğim. Evde size güncellerim. İçinize sindi mi?
Benim çok sinirli.
Burası Merve Gültekin'in odası. Beni alakadar etmiyor.
Ha ha. Bakın.
Kızım daha almadık ki.
Neredesin? Bir tane daha oda var. Merhaba oda.
Evet. Merve gel.
Burası benim daha çok dikkatimi çekti. Ay düşüyorum.
Alt katı göstereyim çekil. Deliriyor. Akşam güneşi alıyor. Bu güzel.
Evet.
Akşam güneşi güzele.
Mutfakta biraz şüphelerim var Aslı'cığım.
Evet ya.
Ne diyorsun?
Ama düzeltebiliriz diye
Neyi var bir de?
Şüphelerim.
düşünüyorum.
Kış bahçemize gelin gel.
Kış bahçesi.
Aşk bahçemi süsle, ateş böceği, ah bahçemi,
Ben ateş böceğim misin? Güneş aşırı iyi.
aşk bahçemi süsle, ateş böceği misin? Ateş böceği misin?
Adam gelse şoka girecek.
Ya benim odamı gösteremedik.
Merve sana arkadaş buldum.
Hani?
Bakayım.
Bak şimdi burada ders çalışıyorlar.
Çekme salak.
Ay abla ışığı çok güzel.
Bir şey söyleyeyim mi?
Gel bak. Bu ne? Siyah.
Siyah siyah olmamış.
Şu ne? Dalga dalga. Dalga dalga.
Dalga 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 dalga. Burası şimdi.
Neyse ben buraya sağlıklı beslenme şeylerimi koyarım.
Aynen.
Sadece dolap az. Biraz canımı sıkan durum bu.
Evet. Buraya şöyle şuradan uzun bir tane masa, yemek alanı gibi şurası.
Evet, burayı alabilir.
Bu ne ya?
Zaten bu mutfak balkonun camı kullanılmayacağı için burayı ufak bir yemek
Aynen, yemek alanı yapılabilir.
Hayır, bir yemek masası almayacağız ki biz.
aç.
Ada mutfağı kanka yemek masası gibi kullanacağız.
İşte ha onu diyorum. Aynen.
Şöyle yaparsın
Aynen.
Çekeceğim geri koyacağım mesela.
yemek mutfağı yani.
Oynuyor ya o böyle.
Aynen.
Aynen.
Ada mutfak şart buraya ve yani şunları beyaz yapmamız lazım. Beni darıyor bu.
Evet, o yapılır ama.
Daralıyorum.
Beyaz değil de hatta tahta. O da düz beyaz dolaplar.
Hayır. Tahta dolaplar değişmez bu saatten sonra da.
Yani dolaplar beyaz zaten Allah'tan.
Aynen. Gel.
Kulpları falan değişir yani.
Açıkçası biraz pis.
Boşaltmadan üst katı gösteremem. Kir çıkmış bu evden.
Bu ne?
Çok pis bırakmış bu evi.
Evet.
Nasıl temizleyeceğiz?
Şunlar açık mı?
Bayağı pis. Ben de çok
Dolabı mı?
Aslı buranın ışığı.
ay. Burası
Burası salon mu?
evet.
At koştur. Yani beni.
Salonda at koşturuyorum. Koş. Burası salon mu? Oturma odası mı lan?
Salon
Salon işte canım.
Gel.
herhalde ama üst katı daha çok sevdim ben alt kattansa. Bir tık küçük gibi.
Abi burası bu kadar ışık alırken burasının bir anda zehirli Güzel bir şey.
Gerçekten. Bak.
Gerizekalı.
Su yoktu orada, burada var. Nasıl oluyor?
Neden bu kadar fazla balkon var?
Ben çok severim balkon da bu kadarını değil. Yani harbiden lüzumsuz.
Bu kadarını lüzumsuz. Buranın misafir odası. Oğlum Aslı bir sürü oda oldu. Sami. Zehra Nur ablamın yeri.
<laughs> Tahta şey.
Hayır kızım sen burada değil, üst katta.
Manyak, benim odam terası açılıyor.
Üst katta kiler var abla, onu mu?
Salak ya, odamı unuttu. Benim odam terası açılıyor.
Sizinle birlikte, hatta Aslı ile birlikte evi düzeceğiz.
Evi düzeceğiz.
Olursa burası benim odam olacak.
Evet dur bir bakalım, hemen geçiyorum.
Bakın Sinem'in
Bana en küçük oda verildi tahmin edildiği üzere. En aydınlık oda Sinem Gültekin'in.
O odam çok güzel ışık almıyor mu? Bakın perdeler kapalı ama yatağı falan nereye koyarım yahu?
Evet. Abla çok güzel alan oluşturulur burada. Evet. En güzel oda bu ve salon bence ışık alan.
My home. Evet.
Mutfak da yine iyi. Benim oda bir tık karanlık.
Ama üzgünüm, bana ışık alan yer lazım. Bu evi birlikte temizler miyiz Aslı'ydı?
Temizleriz dost.
Bu evi birlikte düzer miyiz Aslı'ydı?
Düzeriz dost.
Şehire gider miyiz Aslı'ydı?
Gideriz dost.
Yerleştirir miyiz?
Yerleştiririz dost.
Video çeker miyiz Aslı'ydı?
Basket sahası olması çok iyi.
Her basket sahası.
Neden basketçi mi düşüreceksin oynarken?
Evet.
Yani her oda bir yere açılıyor arkadaşlar.
Aynen.
Bakın burası da böyle buraya açılıyor.
Evet. Ben odada genellikle bunları buraya kilitlemeyi düşünüyorum. Burası da.
Burayı da bana layık gördüler. Çok küçücük odayı.
Burası da Aslı'nın odası. Sana bu odayı vermediğimi dua et. Gel.
Ben ilk de onu düşünmüştüm de neyse.
Sana burayı vermediğimi dua et.
İt mi besleyeceksin evde pislik.
Kumunu buraya koy.
Harry Potter mıyım ben?
Kumunu buraya koyacağım, burayı ısıtacaksın.
Sinem'in fikirler, yemek fikirleri burada gelecek. Sıçarken düşüneceğiz.
Kepaze. Bir şu odaya bir daha gösterebilir miyiz? Bir saniye.
Kendi odası olduğu için.
Arkadaşlar bu odada bana layık görüldü.
Evet.
Teşekkürler.
Gece buradan çıkıp ablamla buluşabilirsin.
Biz Sinem buradan böyle çıkacağız.
Ben de. Ay çok güzel.
İyice. Gördün mü bak oradan Sinem'i gördüm.
Abla.
Bu ne? Biraz pis kullanmışlar.
Açılmıyor işte. Pis değil, bayağı bok gibi kullanmışlar.
Başardım.
Burada buluşacaksınız. Buluşma noktası burası.
Burada buluşacağız. Aslı hadi buluşmamızı gerçekleştirelim.
Hadi.
Aslı.
Çıksana artık.
Komşu.
Emlakçılar şoka girdi ne oluyor diye.
Gibi kalın. Bizim milyarlık telefonu.
Gerçekten de.
Adamlar çekti, biz bunları buraya saklayalım komşuların sağlığı için.
Rezil ya.
Ama ne yapalım yani?
Ne var yani? Sen
Zaten az önce.
yaşam destek üniten.
Aslı'nın serumu.
Bağlı yaşıyorum. Serum.
Vlogumuzu burada kapatalım mı?
Kapatalım.
Nasıl? Bitti mi vlog?
Nasıl bir vlog çektik biliyor musun?
Hı.
İstanbul'a gittik, İdo'da bunları bıraktık, hiç açmadık.
Evet. Aferin size.
İstanbul'dan geldik, İdo'da bunları <laughs> açtık. Sur yapıyor 10 dakikaya gittik ya gitmedik. Sonra ev turu ama boş ev turu çekelim.
Ben burada olmasam göstermeyecektim zaten odayı. Size hemen geçiyor.
Zaten boş ev turu çektik abi. Dostlarım, videoyu kapatıyoruz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi
Kanala abone değilseniz abone olmayı
ve yorum yapmayı unutmayın.
unutmayın.
Görüşürüz.
Hadi bye.
O zaman.
Bye.
Bye.